Herkese merhaba. Bugün sizlere rahim ağzı kanser taramaları konusunda bilgi vermek istiyorum. Bilgiye ulaşmanın kolay, kirliliğinin çok fazla olduğu günümüzde doğruya ve güncele ulaşmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Çok etkin bir tarama yöntemiyle rahim ağzı kanseri kadınlarda ciddi anlamda azaldı ölüm oranları açısından. Taramada iki tane yöntem var. PAP test ve HPV DNA'sı. Aslında en eski, en klasik ve ciddi anlamda kanserden ölüm oranlarını azaltan bildiğimiz Pap smear test. Diğer bir adı Papanicolaou test. Bu testi bulan kişinin adıyla anılıyor. Daha güncel olan başka tarama yöntemi de HPV DNA'sı. Sıklıkla tarama yöntemlerinde ikisini birlikte kullanıyoruz. İsterseniz önce Pap smear test nasıl alınır onu anlatayım. Çünkü HPV DNA'sı dediğimiz, HPV tiplendirmesi dediğimiz daha güncel, daha teknolojinin ilerlemesiyle gündeme gelen testte alınma şekli açısından bir fark arz etmiyor. Pap smear test rahim ağzı kanser taramasında bu bölgeden dökülen hücrelerin ve bu bölgede kanserin oluştuğu bölgeden hücrelerin elde edilmesi ve bunun patolojik incelemesi ile bize yardımcı oluyor. Rahim ağzı neresi? İlk önce onu bir söylemek lazım. Rahimin en alt kısmı vajenle komşu olan kısmı, vajene birleşen kısmı rahim ağzı. Yani alt genital sistem muayenesinde bizim görsel olarak görebildiğimiz kısmı. Kanser açısından da rahim ağzında çok spesifik bir bölge var. Hücresel değişikliklerin çok daha fazla olduğu ve bu yüzden kanserin başladığı bölge, geçiş bölgesi. Nereden nereye geçiş? Vajendeki hücrelerin yapısından rahim kanalındaki guddesel hücrelere geçiş. Yani çok katlı yassı hücrelerden guddesel hücrelere geçiş bölgesi. En fazla bu bölgede kanserleşme oranları görülüyor. O yüzden biz bu bölgeden dökülen veyahut da bu bölgeden sürüntüyle elde ettiğimiz hücrelerin patolojik incelemesiyle kanser öncesi değişiklikler, kanser var mı yakalamaya çalışıyoruz. Bunun için spekulum vajene yerleştiriliyor biliyorsunuz. Spekulum vajene yerleştiriliyor. Vajen duvarları aralanıyor ve yaklaşık vajenin derinliği kadar olan mesafede tepede rahim ağzı gözleniyor. Rahim ağzından ondan sonra Fırçalar dediğimiz daha çok hem yüzeyini aldığımız hem de rahim kanalının içinden de hücreler alabileceğimiz şekilde oluşturulmuş çubuklar var. Bazen sadece bu çubukla, bazen iki kere eksik kalmasın, yanlış olmasın, doku yeteri kadar gelmemiş olabilir diye biraz daha rahim kanalının içine yerleştirdiğimiz bu çubuklarla sürüntülerimizi bu çubukları çevirerek rahim ağzından alıyoruz. Bu incelemeler eskiden şu cam olsun, camın üstüne aldığımız hücreleri böyle sürüyorduk ve alkolle fixliyorduk. Alkol yerine de daha çok sprey, saç spreyi kullanıyorduk. Ancak bu teknik biraz daha incelemesi patolog açısından zor olacak bir teknikti. Tabii teknoloji ilerlediği için şimdi daha çok sıvı bazlı incelemeler yapılıyor. Yani aldığımız sürüntüleri böyle yanımızda bulundurduğumuz kapların içine bu şekilde bazen çubuğu çıkararak, bazen de bu şekilde hücreleri sıvının içine geçişini sağlayarak sıvı bazlı inceleme dediğimiz bu şekilde laboratuvara gönderiyoruz. Böylece biraz daha patoloğun işi kolaylaşmış oluyor. Çünkü aldığımız sürüntünün üstünde vajinal sekresyonlar, akıntı, bazen kan hücreleri olabilir. Patolojinin duyarlılığını arttırmak için daha çok sıvı bazlı teknikler kullanılıyor. Eskiden yani bu sıvı bazları geçirmeden önce pap smear test aldırmadan önce bazı koşulların sağlanması gerekirdi diye söylüyorduk. İşte son 2 gün içinde ilişkiye girmemiş olmak, vajenin içine bir ne bileyim vajinal tablet yerleştirmemiş olmak veya adet bittikten sonra en az 2 gün kanamanız olmasın gibi. Ama sıvı bazlı tekniğe geçtikten sonra bunların hiçbirisinin önemi kalmadı. Sadece çok yoğun adetli olan dönemlerde smear testinin alınması çok tercih edilmiyor. Adetinizin ilk başlangıcı olan daha az kanamalı dönemde bile rahim ağzı kanser taraması yaptırtabilirsiniz. DNA tiplendirmesi şeklinde olan inceleme sadece patolojik aldığımız örnekler ve alış şekliyle ilgili hiçbir değişiklik yok. Laboratuvarın onu gönderdiğimiz materyali inceleme tekniği değişiyor. Tabii ki daha duyarlı çünkü HPV'nin DNA'sının varlığı yokluğu ve ona bağlı olarak bir de hangi HPV ile enfekte olduğumuz tiplendirme yapılabiliyor. Ne zaman rahim ağzı kanser taraması yaptırmaya başlamak lazım? Şimdi burada da özellikle son aşı protokollerinin etkin uygulanması, HPV DNA tiplendirmesinin gündeme girmesiyle başlangıç yaşı ne kadar sıklıkla yapıldığı çok sık değişmeye başladı.
Ama en yaygın, en sık söylenilen 21 yaşından sonra taranmaya başlanması. Çünkü daha önce cinsel aktif hayatınız olsa bile genç kişilerde vücudun savunma sistemi daha iyidir. HPV ile enfekte olsa bile vücut zaten bunu kendiliğinden yok edecektir. Gereksiz yere genç yaştaki bir hastada kaygı ve endişeye sebep olmanın bir anlamı yoktur. O yüzden 21 yaşından sonra deniliyor. Hatta şimdi yeni yeni tekrardan baktım, 25 yaşına kadar bunu kaydırmaya başladılar. Ama HPV aşısını etkin şekilde uygulayan ülkeler için söz konusu. Türkiye için dersek gene 21 yaşından sonra veyahut da cinsel aktif hayat daha geç başlıyorsa o zaman cinsel aktif hayata başladıktan bir yıl sonra simir testi aldırmak gerekiyor. Klasik olarak şimdilik en sık olan söylenen şey 3 yılda bir pap smear test, 5 yılda bir de HPV DNA'sı. Sıklıkla HPV DNA'sı ve pap smear test 5 yılda bir birlikte alınıyor. Çünkü bir tanesinde HPV'nin varlığı ve yokluğu, öbüründe ise hücresel değişiklikler. Yani HPV varsa da yaptığı hücresel değişiklikleri saptayabilmek için pap smear test birlikte yapılıyor. Bu tür uygulamaya da co-test deniyor. Peki ne kadar sıklıkta yaptıracağız? Onu konuştuk. Hangi yaşa kadar, kaç yaşına kadar? Burada da yaş limiti olarak 65 yaş. O zamana kadar düzenli simir testlerini aldıran bir sorun çıkmayan hastada 65 yaşına kadar. Eğer son 10 yıl içinde peş peşe yaptırdığı simir testlerinde hiçbir sorun yoksa veyahut da son 10 yıl içinde iki tane son 5 yılda yapılan pap smear test ve bir de HPV DNA'sı hiçbir problem yoksa 65 yaşından sonra yaptırmaya gerek yok deniyor. Peki aşı olduk, HPV aşısı olduk. Pap smear test yaptıralım mı? Rahim ağzı kanser taramasına gerek var mı? Tabii ki var. Çünkü HPV aşının içindeki tiplere karşı koruyuculuğu var. Halbuki rahim ağzı kanseri yapan çok daha fazla sayıda yüksek riskli tip var. O yüzden aşı olmak bize bütün kanser tiplerinden karşı koruyuculuk sağlamadığı için aşı bile olsak mutlaka rahim ağzı kanser taraması yaptırmalıyız. Rahime alınan bir hasta, o zaman pap smear teste gerek var mı? Eğer rahim alınma sebebi rahim kanseri, rahim ağzında hücresel değişiklikler, rahim ağzı kanser öncesi değişiklikleri değil ise o zaman rahimini de rahim ağzı birlikte alınarak total histerektomi şeklinde olduysa o zaman smear aldırmasına gerek yok. Pap smear testlerdeki sorunlar nasıldır? Bu raporlar nasıl değerlendirilir ve nasıl yol almak gerekir?
Bu sistem de açıkçası güncellenen bir sistem. En son sistemde hücre içi değişiklikleri tarif ediyor. Çünkü şöyle bir tarama testinin etkinliğinin şöyle bir gelişimi var. Rahim ağzı kanseri bugünden yarına olan bir kanser değil. Hücresel değişiklikler yaklaşık 10 yıllık bir sürede gerçekleşiyor ve her aşamasında bir önceki aşamaya geri dönebilir. Yani sürekli ilerleyen bir aşamaya gelmesi çok başlangıçtaki kadar fazla değil ve uzun süren bir süreçte kanser olabiliyor. Biz tarama testleriyle bu hücre içi değişiklikleri, yani hücrenin içine sınırlı değişiklikleri yakalamaya çalışıyoruz. Zaten taramanın etkin olması da bu şekilde oluyor. Şimdi tanımlamalarda, patoloji tanımlamalarında bir hücre içi değişiklikler, yani yassı hücrelerle ilgili olan değişiklikleri tanımlıyorlar. Bir de gudde hücrelerini, rahim kanalından olan değişiklikleri tanımlıyorlar. En sık karşılaştığımız İngilizce terminoloji olacak maalesef ama böyle askus dediğimiz önemi tam olarak belirlenememiş yassı hücre değişiklikleri. Bu sık çıkan bir patoloji. O yüzden burada hiçbir şey yapmayıp 4 ila 6 ay sonra tekrardan simir tekrarı deniyor. Bundan sonraki bütün terminolojilerde çıkan patolojiye göre, hastanın yaşına göre nasıl bir yol alınması gerektiği algoritmalarla belirlenmiş zaten. Ama gene de bahsetmekte fayda var. Düşük derecede hücre içi değişiklikler olabilir. Yüksek derecede hücre içi değişiklikler olabilir. Gene önemi açıklanamamış ama yüksek derecedeki değişikliklerin olmadığı söylenemeyen bir patoloji çıkabilir. Bir de gudde hücreleriyle ilgili gene değişiklikler olabilir. Bunlar da dediğim gibi hastanın yaşı, çıkan patoloji sonucu bizi yönlendiriyor. Pap smear testin duyarlılığı çok yüksek değil HPV DNA'sına göre. Çoğunlukla daha ileri riskli çıkan gruplarda HPV DNA'sına da baktırmak gerekiyor. Çünkü bu hem tipin belirlenmesinde hem de taşıyıcılık var mı yok mu belirlenmesinde çok daha duyarlı, bizim önümüzü aydınlatan test oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kadın doğum hekiminiz her zaman yanınızda.
Konuyla ilgili merak ettiklerinizi yorum yazarak bana iletebilirsiniz. Tüm sorularınız güncel bilgilerle cevaplanacaktır.